Evet, Berkin Elvan'ın cenazesi Feriköy Mezarlığı'na getirildi. On binlerce kişi de onunla birlikte Feriköy Mezarlığı'na akın etti diyebiliriz. Şu anda içerideler, toprağa veriliyor şu anda. 15 yaşındaki Berkin Elvan için şu anda Feriköy Mezarlığı'nda binlerce kişiyle birlikte ailesi de burada, şu anda kendisi toprağa veriliyor. 269 günlük yaşam mücadelesi verdi Berkin Elvan ve 269 günün sonunda dün sabaha karşı hayatını kaybetti. İşte onun hayatını kaybettiği haberinin ardından bu görmüş olduğunuz on binler bugün buraya onunla birlikte son yolculuğuna uğurlamak için Feriköy Mezarlığı'na geldiler. Uzun bir, büyük bir kortej, saatler süren bir yürüyüşün ardından burada buluştu. Binlerce kişi, on binlerce kişi. Sabah saatlerinden itibaren de aslında Feriköy Mezarlığı yavaş yavaş dolmaya başlamıştı. Gelen kortejlerle, gelen on binlerle birlikte burada bekleyen vatandaşlar da buluştu ve Berkin'in son yolculuğu için mezarlığa girdiler. Şu anda Berkin Elvan toprağa veriliyor ve toprağa verildikten sonra da buradaki kalabalık buradan ayrılacak. Yavaş yavaş da grupların çıktığını söyleyebiliriz Feriköy Mezarlığı'ndan. Çok sayıda kişinin, sizler de görebiliyorsunuz aslında, çok da bu kalabalığın üzerine konuşacak, üzerine söyleyecek söz de yok. Ama 15 yaşındaki Berkin için kimisi kardeşi, kimisi evladı, kimisi de yakın arkadaşı olarak gördü onu. 269 gün boyunca her gün, her dakika onunla birliktelerdi. Onu düşündüler, dua ettiler, iyileşmesini istediler ama 16 kiloya kadar düştü Berkin ve sonunda bu mücadeleyi, bu yaşam mücadelesini kaybetti. Şu anda da son durağında Feriköy Mezarlığı'nda onu seven on binlerin içinde toprağa veriliyor diyebiliriz Didem.